Feridun, babacığım, tamam ağlama artık, üzülme be. Deden rahmetli oldu, melek oldu deden ya. Ben sana anlatmam kırmızı başlıklının hikayesini. Dinle. Kırmızı başlıklı bir gün sepeti koluna takıyor. Aşurayı aşure götürüyor büyük annesine. Ormanda çakalla karşılıyor. Nereye gidiyorsun? Büyük anneme. Nerede oturuyor diyor büyük anne. Paşa Mahallesi diyor. Dolmuşa bindiği gibi ondan önce gidip lak büyük anneyi yutuyor. Eşarbı entariyi giyiyor, yatıyor yatağa bekliyor. Kırmızı giriyor içeri diyor. Büyük anne senin gözlerin niye büyük? Seni daha iyi görmek için. Burnun niye daha büyük? Senin kokunu alabilmek için. E diyor senin kulakların da büyük. Koyayım diyor. Sen çok mu güzelsin diyor kırmızıya. Bir anlıyor kırmızı o kurt. Aldığı gibi şişi lak diye bir sokuyor. Kurt diyor yapma diyor büyük anne. Ne diyor büyük anne? Bir daha bir daha bir daha. 52 yerinden vurdu bıçak. Bir bakıyor büyük annesini öldürmüş. Aklını imanı yitiriyor. Asıyor oracıkta kendine. İçeri avcı giriyor. Bunlar büyük anneyle yatıp kalkıyorlarmış. Tamam mı? Onu görünce ben onsuz yaşayamam. Çifte dayı la. Çifte cinayet, beşli cinayet. Her yer kan gölü oldu. Demem o ki. Senin dayın o Tarsus'taki arsadan pay alacakmış. Nah alacak o payı. Hayır Seval. O hırsız pezevenge 1 lira verirsem adam değilim. Ağlama lan sen. Ne alıyorsun? Senlik bir şey yok. Gel buraya gel.